Efendim, bugün e, sorulan bir soru var, ona cevap vermek istiyorum. Hem de güzel bir video olacağını düşünüyorum. Dua ile kader değişir mi? Bu iki konuda bunu incelemek lazım, iki safhada. Bir kişisel kader, yani bizim ulaşmak istediğimiz şeyler olur mu olmaz mı? Dua ile istediğimiz şeye ulaşabilir miyiz? İkincisi de bir toplum kendisini e, toplu böyle aynı noktada aynı şeyleri isteyerek, dua ederek kendi kaderini yönlendirip değiştirebilir mi? Aslında ikisi de aynı şeye çıkıyor. Bu şu demektir. İnsan dua ettikçe ne yapmış oluyor? Bir hayal kuruyorsun, bir istek belirliyorsun ve onun olmasını istiyorsun. İçtenlikle bunu Allah'tan istiyorsun. Şimdi burada yaşadığın bir şey var. Zorluklar var, kolaylıklar var. Ama burada hissettiğin bir şey var. Yani onun kolaylığını da zorluğunu da gerçek olarak hissediyorsun, o hislerine yansıyor. Yani beyninde nöronlar oluşuyor. O nöronlar vücuda etki ediyor. Hormonlar oluşuyor. Yani onu sen yaşıyorsun. Peki bu hayali yaşayabilir misin? Hayali yaşayamıyorsun. Burada yapılan şey şudur. Aslında kainatta şu anda yaşadığımız gerçek, somut, determine, yani gerçek, somut olarak gördüğümüz şey neyse aslında hayalimizi de onun gibi hissedecek şekilde getirebilirsek o da bir alternatif haline gelir. Bu da bir alternatif haline gelir. Sistem hangisini güvenli görürse ona geçiş yapar. Eğer hayalin daha güvenliyse sistem sana onu gerçekleştirme yönünde hareket eder ve bunu silme yönünde hareket eder. Onun için bu açıdan insanın yönelmesi, e, yöneldiği şeyi gerçekleştirebilme kudreti insanda vardır. Ben bunu Placebo kitabında anlatıyorum. Bu nasıl oluyor peki? İslam alimleri bunu nasıl e, anlatıyorlar bize? Şöyle anlatıyorlar. Anlayışı uygun hale getirmek için. Allah'ın kaderi e, muallak bölümü de vardır. Muallak bölümünde birçok olaylar alternatif halindedir. Olasılıklar halindedir. Siz bunlardan bazılarını gerçekleştirebilirsiniz. Ama kesin bölümün içinde de muallak denilen ayrıca bir bölüm de vardır. O kesin bölüme mübrem deniyor. O mübremin içinde mübreme muallak denilen bir bölüm. Yani burada Allah bazı şartlar koymuş olabilir. Bunları melekler bilmese bile Allah bildiği için insanoğlu mesela bana dua eder, şöyle şöyle hayırlı işler yapar, iyi yönlü işler yaparsa ona şu Kilitlediğim hazinenin kapısını da açarım. Bu hazineden meleklerin de haberi yok, kimsenin haberi yok. Ama bu kişinin hareketlerine bağlı ben bunu şarta bağlı kıldım ve açarım. Bu kişiler için de geçerli, toplum için de geçerli veya tam tersi o kilitli hazinenin içinde bizim için olumlu bir şey de olabilir, olumsuz bir şey de olabilir veya şöyle de şart koyabilir. Bu sistem içerisinde, bu yönelişi içerisinde düzgün giderken bu yönelişini değiştirirse bu kişi veya toplum, o zaman bu hazinenin kapısını yine açarım, içinden de olumsuzluklar çıkabilir. Yani kişinin yönelişine bağlı olarak Allah'ın bazı gizli hazineleri olduğunu söylemişler kaderin içinde İslam alimleri. Bunun manası şu demektir. Buna uygun Kur'an-ı Kerim'de ayetler de var. Allah bir toplumun yönelişini değiştirmediği müddetçe onun hakkındaki hükmünü değiştirmez diye ayetler var. Yani buradan şunu anlıyoruz ki toplum belirli bir yöne yönelirse kişi de aynı şekilde ve onu arzuyla isterse ve onu hissedecek şekle getirirse burada e, o kişi o, o amacına ulaşabilir veya o toplum da o amacına ulaşabilir. Toplumun o amaca ulaşması şöyle oluyor. Toplumun giderek daha fazla kesimi aynı ortak istekte e, ısrar ediyorlar ve bu bunu bir e, amaç haline getiriyorlar. Ve burada o toplum kendi içinden o, o isteği gerçekleştirebilecek, sistemleştirebilecek olan bir e, politikayı veya bir görüşü ortaya koyabilecek olan bir lider de çıkartıyor. Ve o lider çıkınca o liderin yaptığı şey şu: zaten toplum hazır durumda. O toplumun isteğine uygun bir planlama yapıyor ve altına bir felsefe koyuyor. Buna fert esması diyoruz. Yani fert esmasına uygun bir tasarım yapıyor. Çok kişiyi tek kişi gibi hareket ettirebilecek bir sistem kuruyor yani. Özü, sözün özü, kısası. Ve orada herkes ona inandığı için, bu planla arzularına ulaşabileceklerine inandıkları için bu kişinin yaptığı plan doğrultusunda harekete geçiyorlar. Bu kurtuluş savaşları falan başarıya hep böyle ulaşıyor. Burada e, bu kişinin <clears throat> ideolojisinin de pek önemi yok. Yani bu kişi komünist de olabilir, faşist de olabilir, dindar da olabilir, e, laik de olabilir. Bunun önemi yok. Burada önemli olan toplumu ikna edebilmek ve toplumda hazır oluşmuş olan zemini ve o zemine uygun bir tasarımı oluşturabilmek. Toplumun giderek daha fazla kesimi bu aynı arzuda, aynı hedefte kilitlenirse ve bunu istek haline getirip dua ederlerse ve bu amaca ulaşmak isterlerse mutlaka onlara o planlamayı yapacak olan lider çıkar ve o lider o toplumu ikna ettiği zaman Orada herkes aynı noktaya e, yumruğunu vurduğu için başarı kesin gelir. İnsanda da aynı şekilde olur. Israr edersin, bir arzunda ısrar edersin ve onun içine girip onda yaşamaya başlarsın. Ve onu normal yaşadığın hayat gibi hissetmeye başlarsın. Hissettikçe de o sana yakınlaşır veya sen ona yakınlaşırsın. Bu e, somut bir şey istemekle de olur, soyut bir şey istemekle de olur. Önemli olan hayalini politik, sabit hale getirebilmektir. Bu şekilde yapıldığında duaların gücü ortaya çıkmış oluyor. Dua, kalıp bir dua, yani çok var kalıp dua örnekleri ama kalıp duanın ben pek faydalı olabileceğini düşünmüyorum. Dua içinden gelen, insanın içinden gelen doğaçlama yaptığı şeydir. Ama işte burada dualarda yani ısrarcı ve politik bir tarz göstermek gerekiyor. Yani bugün şunu istedin, çok canı gönülden istedin, yarın ona tam ters bir şey istedin, öbür gün başka bir şey istedin. Bu, burada karışık dualar diyoruz bunlara, dağınık dualar. Bu dağınık dualardan pek bir şey çıkmaz. Israrcı olmak lazım. Bir hedef koyup o hedefe giden bütün ara katmanlarda onlar, onları istek haline getirip onları hissedecek hale gelen hayaller kurulursa ve bu hayaller e, sistemli bir şekilde olursa o zaman e, sistem e, kuantum temelinde olasılık haline geliyor. Ve hangi olasılık daha güvenliyse seni o olasılığa yaklaştırıyor ve onu gerçekleştirmeye çalışıyor. Bu şekilde olursa dualar gerçekten kaderi değiştirebilecek işlevleri olur. E bunu geçmiş tarihsel dönemde toplumların hayatına bakıyoruz ve gerçekten de bu şekilde bir sistemin çalıştığını görüyoruz. Yani toplumun büyük kesimi bir şeyden rahatsız olup onu, onu hayatlarından çıkartmak istiyorlarsa bu bir müddet sonra gerçekten gerçekleşiyor. Hayatlarından çıkıyor veya bir şeyi çok arzu edip hayatlarına dahil etmek istiyorlarsa da bu oluyor. E, bu bütün dünya insanlığı için de geçerli. Yani bireysellikten toplumsallığa ve evrenselliğe giden bir sistem bu dua sistemi. Onun için burada tabii içselleştirerek, arzu ederek, yani bir zemin oluşturmamız lazım bizim. Manevi bir zemin oluşturmamız lazım. O manevi zemin belli bir doygunluğa geldikten sonra artık görünür hale gelmeye başlıyor. Ve bu gerçekleşmeye başlıyor. Yani kendi kendisini gerçekleştiren bir sistem haline geliyor. İşte burada yönelişimizin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hem bireysel yönelişlerimizin hem de toplumsal yönelişlerimizin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani Hem kendimiz için, hem toplum için, hem de dünya insanlığı için bunları birleştirerek kendi bireysel hedeflerimizi de diğerleriyle çatışmadan oluşturabilirsek eğer, burada duamızda başarılı bir dua yapmış oluruz. Bu şekilde Allah'a yönelerek isteklerimizi zaman içerisinde gerçekleştirebileceğimizi düşünüyorum. Kaderin de dua ile değiştiğini söylemek istiyorum. Kader aslında biz bilmediğimiz için Allah açısından son, sonu belli olan bir şey olmuş olsa bile bizim açımızdan her an değişmeye müsait olan bir şeydir. Ve onun için hiçbir şekilde ümidi kesmeden Allah'a yalvarmak ve Allah'tan istemek, ama bunu belirli bir sistem içerisinde yapmak gerekiyor. Ve belirli bir disiplin içerisinde yapmak gerekiyor. Hayalimizi eğer günlük olayları hissettiğimiz şekilde hissedecek dereceye getirebilirsek, sabitleyebilirsek, e, hızlıca bir şekilde yeni alternatife geçiş yapıp arzularımıza e, ulaşabileceğimizi söylemek istiyorum. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.